Rüyada döşek görmek. Rüyada döşek görmek, ezberin bozulması yani rüya sahibinin birbirine benzeyen günlerinin son bulmasına ve hayatında güzel gelişmeler yaşanmasına işaret eder. Rutin giden, biri diğerinden farklı olmayan günlerin değişmesine ve sürpriz gelişmeler yaşanmasına tabir edilir. Rüya sahibinin hayatında pek çok yenilik meydana gelecek ve kişi uzun zamandır duymadığı heyecanı duyacak, unuttuğu güzel duyguları yeniden yaşayacak demektir. Rüyada döşek görmek aynı zamanda evlilik yaşamı ile değerlendirilir. Rüyada döşek dikmek. Rüya sahibinin yaptığı işte başarıyı yakalamasına ve büyük kazanç elde etmesine işaret eder. Bu başarı, rüya sahibine işini ne kadar iyi yaptığını görme fırsatı verecek ve ticaret hayatındaki motivasyonunu arttıracağı gibi kendine olan özgüvenini de arttıracaktır. Rüyada döşek sermek. Rüyasında döşek serdiğini gören kişinin hayatında yeni fırsat kapıları açılacak ve yaptığı iş daha geniş bir pazarda ilgi görmeye başlayacak demektir. Bu rüya, iş hayatı ve iş hayatındaki güzel gelişmelerle tabir edilir. Kazancın artması anlamına gelir. Rüyada döşek değiştirmek. Bu rüya, kişinin özel hayatı ile tabir edilir. Rüya sahibinin biten bir ilişkisinin yerine yenisinin başlayacağına yorulurken, aynı zamanda kişinin en az bir evlilik yapacağına yani birden fazla kere nikahlanacağına delalet eder. Rüyada yün döşek görmek. Bu rüya evin hanımı ile tabir edilir. Bu hanım güzel yemekler yapabilen, evinin eksiklerini kusursuz şekilde tamamlayan, eşine ve çocuklarına karşı sorumluluk sahibi kimse olarak yorumlanır. Yani bu rüya ideal bir ev hanımına işaret eder. Rüyada yatak yorgan görmek. Rüya sahibinin yaşadığı ya da çalıştığı mekanı yenilemesine işaret eder. Yeni bir ofise ya da eve taşınmak şeklinde de yorumlanabilir, var olan üzerinde değişiklik yapmak şeklinde de yorumlanabilir. Bu değişiklik rüya sahibi için çok iyi olacaktır. Rüyada sünger yatak görmek. Rüyada sünger yatak görmek, rahatlığa, sağlığa ve mutluluğa delalet eder. Rüyayı gören kişinin aile hayatında keyfinin ve ağız tadının yerinde olacağına yorulurken özellikle de eşinden yana yüzünün güleceğine, onun tarafından çok sevilip sayılacağına delalet eder. Rüyada sünger döşek görmek. Rüyada sünger döşek görmek de sünger yatak görmekle aynı anlama gelir ve hayırlara vesile olacak çok temiz ve güzel olayların yaşanacağına, isabetli adımlar atılacağına ve yaşama dair doğru kararlar alınacağına işaret eder. Rüyada yorgan görmek.
Rüyada yorgan görmek esenlik, rahatlık, huzur ve ferahlık anlamına gelir. Rüyasında yorgan gören kişi eğer temkinli, doğru ve mantıklı adımlar atarsa çok başarılı olacak ve çok güzel bir hayat yaşayacak demektir. Rüyasında yorgan gören kişinin istikbali açıktır. Yorgan aynı zamanda bir kadın ile tabir edilir. Bu kadın erkek için çok hayırlı bir kadındır. Yorgan kişinin tehlikelerden, belalardan ve kötülüklerden uzakta olması anlamına da gelir. Yorganla çarşafı birlikte görmek hayırlı bir nikaha işaret eder. Rüyasında yorgan gören kişinin mülkiyeti, kazancı ve rızkı da artacak demektir. Yorganın eve giren hırsızlar tarafından çalınması ya da yanması eşler arasında tatsızlık ve uzaklık anlamına gelir. Bu uzaklık boşanmaya kadar gidebilir. Bazı rüya tabircileri yorganı, kadın ile yatacak erkek olarak nitelendirir. Rüyada yeşil yorgan görmek. Bir işten, alınacak bir eşyadan ya da maldan şifa bulmayı amaçlamaya ve medet ummaya yorulur. Rüyada yeşil yorgan örtmek, bir insan veya bir yere sığınmaya, bu sayede teselli bulmaya, kendini daha huzurlu, sağlıklı, mutlu, iyi ve bir o kadar da şanslı hissetmeye alamet eder. Rüyada yeşil yorgan dikmek, insanların en zor zamanlarında başvuracakları ve kimin elinden çıktıysa, onun ölmüşlerine dua edecekleri hem kullanışlı hem de fonksiyonel mallar üretmek anlamına gelir. Rüyada yeşil yorgan satmak, bir iyiliğe vesile olmak ya da aracılık etmek demektir. Rüyada yeşil yorgan satın almak, rüyayı gören kişinin kendisi adına yapacağı en hayırlı ve en doğru işlerden biridir. Rüyada yorgan yanması. Rüyada yeni yorganın yanması, rüya sahibinin eksikliğinde çok zorlanacağı, zahmete düşeceği, mağdur olacağı bir duruma düşmesine işaret eder. Bu durum aynı zamanda kişi için cebinden çıkan paranın da yanması anlamına gelir. Rüyada eski yorganın yanması, var olan son kuruşun, son lokmanın ya da deyim yerindeyse son hırkanın da yitirilmesi nedeniyle yaşanacak zarurete, sıkıntıya ve fakirliğe delalet eder. Rüyada yatak yorgan yakmak. Rüyada gülerek ve eğlenerek yatak yorgan yakmak, yaşam şartlarının genişlemesine, artmasına, iyileşmesine, bu sayede daha fazla olanak sahibi olmaya, eskileri ve kullanışsızları atmaya yorulur. Rüyada üzülüp ağlayarak yatak yorgan yakmak, sevilen bir yerden, bir kimseden ya da kişinin kendisiyle bağdaştırdığı ve dolayısıyla da kendisi için özel olan bir eşyadan ayrılması ve bu durum karşısında yaşadığı hüzün ve keder demektir.
Rüyada kirli yatak yorgan yakmak, rüya sahibi için utanç sayacağı bir durumdan kurtulması ve rahat etmesi anlamına gelir. Rüyada temiz yatak yorgan yakmak, telafisi olacak ve karşılanabilecek maddi bir kayıp yaşanması demektir. Rüyada yorgan diktirmek. Rüyada tek kişilik yorgan diktirmek, rüyayı gören kişinin ailesinden bağımsız yani bireysel olarak girişeceği bir işe ya da alacağı bir karara delalet eder. Rüyada çift kişilik yorgan diktirmek, rüyayı gören kişinin aklında biri olduğuna ve geleceği onunla planladığına, yaşamını o insanla birleştirmek için çalıştığına yorulur. Rüyada bebek yorganı diktirmek, birisine hediye götürmek, müjde almak ya da evlat sahibi olmak istemek anlamına gelir. Rüyada yün yorgan diktirmek, büyük sözü dinlemeye, dede yadigarı mala ya da toprağa sahip çıkmaya veya eski bir kültürü yaşatmaya ve sürdürmeye yorulur. Rüyada beyaz yatak yorgan görmek saadet anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin düşüncelerini, planlarını ve amaçlarını yerine getireceğine, özel hayatında mutlu olacağına, bedenen ve ruhen iyi olacağına, bunun da başarılarına olumlu yönde etki edeceğine ve yaşamının keyif içinde geçeceğine alamet eder. Rüyada beyaz yatak yorgan atmak, makam kaybetmeye, başarısızlığa düşmeye, geri planda kalmaya ve ilgi görmemeye yorulur. Rüyada beyaz yatak yorgan taşımak, geleceği kurmak adına şimdiden bir takım hazırlıklar yapmak ve girişimde bulunmak demektir. Rüyada yorgan kesmek. Bir anlık öfkeyle atılacak adımların, yapılacak işlerin, söylenecek sözlerin ceremesini çekmeye ve bedelini ödemeye işaret eder. Rüyayı gören kişinin rahatını, huzurunu, mutluluğunu kaçıracak ve kendisine fayda getiren bir kapının yüzüne kapanmasına ve onu kaybetmesine neden olacak bazı işler yapması anlamına gelir. Rüyada ipek yorgan kesmek, kolay ulaşılamayacak bir şansı umursamamaya, önemsememeye ya da bir zenginliği gözden çıkararak ondan vazgeçmeye delalet eder. Sahip olunan varlığın değerini bilmemeye yorulur. Rüyada ölünün yorgan dikmesi. Geçmişte bir günü hatırlamaya, konuşmaya, deyim yerindeyse birilerinin kulaklarını çınlatmaya ya anmaya alamet eder. Rüyayı gören kişinin çevresi için çok faydalı işler yapmış, iyiliksever bir kimseyi yad etmesine vesile olacak bir olayın yaşanması ve kişinin de eski günlere geri giderek duygulanması anlamına gelir. Rüyada ölünün yeşil yorgan dikmesi, davranışlarıyla, konuştuklarıyla, yaptıklarıyla ve hoşgörülü yaklaşımıyla yaşadığı topluma değer katan ve örnek olan bir kimsenin varlığı demektir. Rüyada ölünün beyaz yorgan dikmesi, çocuk sahibi olmak yolunda tedavi görmeye ve tıbbın bazı teknik ve uygulamalarından yararlanmaya işaret eder. Rüyada yorgan yüzü görmek. Evine, eşine, ailedeki sorumluluğuna ve evlatlarına bağlı bir kadının varlığını alamet eder.
Bu kadın evin yönetimini üstlenerek eksiklerini giderir, düzeni sağlar ve aileyi bir arada tutar. Ayrıca bundan son derece keyif alır çünkü bu kişi çok anaç ve evcimen kimsedir. Rüyada yorgan yüzü katlamak, tertip, nizam anlamına gelir ve rüyayı gören kişinin her işinin her zaman planlı, programlı ve temkinli kimse olduğuna yorulur. Rüyada çiçekli yorgan yüzü görmek, zevk sahibi, şık, bakımlı ve kibar kimse olmak demektir. Rüyada desenli ve renkli yorgan yüzü görmek, ufku, algısı ve hayal dünyası geniş olmak sayesinde özel bir kimse olmaktır.